Anti GamerTR kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle e, geçen konuştuğumuz BlackAngel serverını tanıtmak için buradayız. E, burası admin odası. Ben burayı çok sevdi seviyorum. Canım benim. Zombi.
Ömer
<laughs> Kanka nereden başlayacağız tanıtmaya?
Admin'in shop'u var, gel gel. Adminlerin giyimleri.
Ha, adminlerin shop'u var. Büyük ihtimal moder moderatör alacağımız için sizlerden bazıları da buraya gelecek. Kanka bu ne?
Onlar ende seçti.
Ha tamam. Her neyse.
O niye?
Şey gel. Şu otomatik giydirme bölümüne tıklayalım.
Gel.
Gel. Şurada otomatik giydirme var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Direkt otomatik giydiriyor.
Bir şey deneyeceğim. Hop. Baba.
Bak.
Bu giydirme.
Ha, benimki de böyle. Her neyse. Gel lan, şu zombi benim kafamı çok döndürdü. Delik aç şurada.
Bende acayip lag var ya.
Aç şurada delik ya. Arkadaşlar aynen şurada başlıyorsunuz. Aynen şurada başlıyorsunuz ve register giriş falan diyor. Oradan giriş ve kayıt, kayıt olabiliyorsunuz.
Crack.
Crack'ler ve premiumlar da bu server'a girebiliyor. Sorun olmayacak. Kanka neredesin?
Burada burada arkada.
Ha tamam. Ee, farklı farklı biyomlar içerisinde kuşatılmış bir, evet, P V P bölgeleri var.
Gel komple biyomları gezdireyim.
Şuradan yukarı çıkma falan vesaire var. Böyle. İlk başladığınızda size sadece şu üçünü veriyor. Hatta dur ben üstümdekileri temizleyeyim. Neyle başladığınızı siz de görün. Bunlarla başlıyorsunuz. Kırılmazlık, demir bot, bilmem ne bilmem ne. Bunlarla başlıyorsunuz işte arkadaşlar. Direkt buradan atlayıp artık kiminle savaşacaksınız veya kiminle öleceksiniz. O işte. O geçen dediğimiz arkadaşlardan bazıları şuydu. O iki arkadaş şuydu biri. Aa, bak aynen böyle gerizekalılık yapıp içeri düşüyorlardı. Sen hile bazlık yapıyorsun.
Ellem vurma vurma, sen game moddasın, vurma.
Tamam biliyorum. <laughs> Her neyse. Dediğimiz gibi böyle. Kanka başka bir şey diyecek miyiz?
Biyomlara iyicene gezdirek.
Ha, biyomlar. Hatta durun. Ben anca şöyle yapayım. Gezdireyim. Burada şöyle kuru kafalar var.
Ne?
Buradan temsili atlayış falan.
Gel gel, burası çay var. Güzel.
Kanka çay bahçesinde kavga edilmez diye biliyordum.
Ben şimdi kapatıyorum. Neyse gel. Gezdir az daha.
Ha.
Birazcık da uçarak gezerek gel.
Şurası şöyle bir tuzak gibi bir şey. Tuzak mı ne denir bilmem. Kanka sen nereye gidiyorsun? Hadi düş önüme düş.
Gel şimdi buralar böyle.
Dur çankları yükselteyim de tamamen görsünler. Değil mi kanka? Zaten çankları yükseltince bir şey olmuyor.
Yok la, kasıyor az daha.
Ben de bir şey olmuyor kanka. Daha doğrusu oynayışımda bir şey olmuyor da. Şeyde oluyor mu bilmiyorum. Videoda.
Bilmiyorum. Oluyor herhalde, gel. Aa, Gapple yapmışlar lan buraya.
Yapıl mı yapmışlar?
Piksel, piksel, piksel.
Ha. Burayı sen yapmadın mı kanka? Ben sen yaptın diye biliyorum.
Bunu ben yapmadım. Bunu ilk defa görüyorum. Diğer ne görüyorsam ben yaptım bunları falan.
E, şunu da sen yaptın değil mi? Pardon kanka. Şunu da sen yaptın.
Aha. Şu çay bahçesi dediğim yeri, şunları, köprüyü, her şeyi.
Dediğimiz gibi arkadaşlar bütün bu server kendi ellerimizle yazılma.
Pluginlerini ben yazdım.
Evet. Pluginleri sen yazdın. Bayağı bir zorlandık. Yani kendi pluginimiz, kendi serverımız. Gelirseniz iyi olur. Serverda yani Minecraft'a girerken dört kişilik olarak gözüküyor. Ama aslında otuz beş miydi otuz altı mıydı?
otuz altı olarak öyle gözüküyor.
otuz altı kişilik. Şu anda bir bug olduğundan dolayı dört kişilik gözüküyor. Ama ee, bir şey olmayacaktır.
Hatta bak şurada çevrim içi dokuz kişi var bak sağ tarafta. Slash list yazdım belki.
Ha, tamam.
dokuz kişi var, dört kişi göstermiyor.
Hatta göstereyim ben. Oyundan çıkayım kanka. Ah, bakın şu. dört kişi olarak gözüküyor ama yedi kişi var. Girdiğinizde otuz altı kişi olarak gözüküyor. otuz altı kişilik bir şey var. Kanka ben havada kaldım.
Tamam. Bu kadar herhalde.
Ha, login.
Yeter mi?
Kanka sana bağlı.
Daha tanıtacak bir şey kalmadı.
Ha iyi.
İşte P V P serverı güzel, pinginiz de düşüktür ama siz tabi T T, T T net kullanıyorsanız farkını koyuyor.
P V P server. Bayağı bir fark koyuyor. <laughs> Şurada marketler var. üç saniye içinde markette şey olacak işte. Bakın arkadaşlar market burası.
Tamam, bay bay.
Dur lan mar ma gerizekalı. Her neyse. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi BlackAngel e, serverımız budur. Altında giriş bilgilerini bulabilirsiniz. Herkese iyi eğlenceler, iyi günler.